Nükleik asitler konusuyla karşınızdayız arkadaşlar. D N A ve R N A moleküllerimiz bizim nükleik asitlerimiz. Deoksiribonükleik asit ve ribonükleik asit olarak adlandırıyoruz. D N A'nın temel yapısı şu şekilde: çift zincirli, sarmal yapıya sahip, kendini eşleme özelliği var, yarı korunumlu nükleotitlerden oluşuyor. Adenin, guanin, sitozin ve timin D N A'yı oluşturan azotlu organik bazlar, yapısında bulunabilen azotlu organik bazlar. D N A nerelerde bulunur? Çekirdekte bulunduğunu zaten biliyoruz arkadaşlar. Ama dikkat etmeniz gereken nokta ne? Mitokondri ve kloroplast gibi organellerde de D N A molekülü bulunur. Sitoplazma içinde dağılmış olarak da bulunur arkadaşlar. Sadece çekirdekte bulunur yanılgısını bir tarafa bırakıyoruz. Prokaryot hücrelerde kesinlikle hücre içinde dağılmış şekilde bulunur arkadaşlar. Peki prokaryot hücre neydi? Kısaca hatırlatayım. Prokaryot hücre ribozomdan başka zarlı organeli olmayan, çekirdeği olmayan bir hücresel yapı. Bütün bir hücreli mavi yeşil algler, bakteriler bu kategoriye giriyor. D N A hücredeki tüm hayatsal faaliyetleri yönetir. Neden? Neden arkadaşlar? Neden? Çünkü D N A protein sentezinden sorumlu. Protein ne demek? Enzim demek arkadaşlar. Enzim ne demek? Her şeyi yönetmek, her şeyi kontrol etmek demek. Bütün işlemlerin hızlı gerçekleşmesi demek. Enzimin olmadığı yerde işlemler olmaz. Saniyenin milyonda biri sürede gerçekleşen bir kimyasal reaksiyon yüz trilyon senede bile gerçekleşmez. Enzim olmazsa şayet. Enzim bu anlamda çok önemli. Hücrenin ölümüne, organizmanın ölümüne neden olabilir D N A'nın olmaması. Bir D N A molekülü beş karbonlu şeker, azotlu organik baz, fosfat grubundan meydana gelmektedir. Bu üç yapı D N A'nın temelini oluşturan yapılar. Nükleotit nedir arkadaşlar? Az önce saydığım üç şey birleşince nükleotit oluyor. Şeker, azotlu organik baz ve fosfat grubu. Şeker dediğim şey deoksiriboz veya riboz olacak. D N A ve R N A'nın yapı birimi nükleotit. Burada görüyorsunuz kırmızıyla gösterilen fosfat grubumuz bizim. beş karbonlu şeker, beşgen şeklinde bir mavi şekil var orada. Azotlu organik bazımız yeşille gösterilmiş. Karşılaştırırsak bunları D N A'da ve R N A'da azotlu organik bazlarımızı. Bakın üçü bir defa ikisinde de ortak. Akılda tutmak çok kolay. Ben anlatırken hep kıyaslayarak tabloyla gösteriyorum ki biyolojinin ezber olmadığı, aslında matematiğe dayalı olduğu, mantık dersi olduğunu anlayalım. Adenin, guanin, sitozin arkadaşlar hem D N A'da hem R N A'da ortak. Peki ikisi arasında ne fark var?
Timin sadece D N A'da ve urasil sadece R N A'da bulunan azotlu organik baz. Bakın üçü ortak, biri farklı ikisinde. Kesinlikle D N A'da urasil bulunmaz arkadaşlar. Kesinlikle R N A'da timin bulunmaz. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Pürin bazları çift halkalı bazlar. Bunlar adenin ve guanin. Büyükler bunlar pirimidin bazlarına göre, tek halkalılara göre doğal olarak. İkisi de D N A ve R N A'da bulunur. Pirimidin bazlarımız üç tane. Sitozin, timin ve urasil. Urasil sadece R N A'da, timin sadece D N A'da bulunuyor. Sitozin arkadaşlar hem D N A'da hem R N A'da bulunabilen bir baz çeşidi. Deoksiriboz nedir? Arkadaşlar deoksi bir oksijen eksik demek. Riboz şekerinden bir oksijen eksiltirseniz deoksiribozu elde edersiniz. beş karbonlu bir şeker, D N A'ya adını veren moleküldür bu. Şeker molekülüdür. Ben size organik bileşikler konusunda karbonhidratları anlatırken ne dedim? Karbonhidratlar temelde ikiye ayrılır. Karbon sayısına göre ikiye ayrılır. beş karbonlular ve altı karbonlular olmak üzere. altı karbonluları orada detaylı olarak biz inceledik zaten. beş karbonlular riboz ve deoksiribozdu. Orada dedik ki biz bunu daha sonra göreceğiz, bakacağız. İşte orası demek ki şimdi bakacakmışız arkadaşlar. beş karbonlu şeker nasıl bir şeymiş görüyorsunuz şimdi. Deoksiribozda kimyasal olarak açık formülünü görüyoruz. Arkadaşlar bu gördüğünüz mavi ile boyanmış kısımda bir oksijen daha olması gerekiyordu ama yok. Bu nedenle zaten deoksiriboz. Bir oksijen daha olsaydı onun adı riboz olurdu. Deoksiribonükleik asit adlandırmasında arkadaşlar asit nereden geliyor? Nükleik asit adını nereden alıyor arkadaşlar? Şeker asit olmadığına göre, baz zaten asit olamayacağına göre o halde nereden asit adını alıyor? Evet arkadaşlar, fosfat grubundan alıyor. Fosforik asit var orada. H üç P O dört. Fosfat grubu dediğimiz şey aslında fosforik asitten başka bir şey değil. Bazıların karşılıklı dizilişini görüyorsunuz. Her adeninin karşısına timin gelmiş, sitozinin karşısına guanin gelmiş. Bunu beynimizin bir yerine kazımamız lazım. Hep timinin karşısına adenin gelir, sitozinin karşısına guanin gelir. Ama nerede? D N A'da arkadaşlar. D N A'nın dizilişinde. Zaten R N A'mız tek e, zincirli biliyorsunuz. R N A'da da bazı durumlar var. Onları göreceğiz ileride protein sentezinde. Burada bağ yapılarını da görüyorsunuz bakın. Adeninle timin arasında ikili bağ var. Guaninle sitozin arasında üçlü bağ var. Bunlar hidrojen bağları, zayıf hidrojen bağları. Zayıf olması gerekiyor çünkü D N A sık sık e, ne yapıyor? Eşleniyor, kendini eşliyor, zincir çözülüyor arkadaşlar. Ve yine ne oluyor? Her adeninin karşısına timin, her timinin karşısına adenin gelecek şekilde kendini eşlemiş oluyor.
Arkadaşlar bir D N A molekülünde toplam adenin sayısı toplam timin sayısına, toplam sitozin sayısı da toplam guanin sayısına eşit olmalıdır. Adenin ve timin, guanin ve sitozin D N A zincirinde karşılıklı eşleşirler arkadaşlar. Bunu kafamızın bir yerine kazıyalım bakın. Çok önemli bir şey bu. Bunları unuttuğumuz zaman tehlikeli sonuçlarla karşılaşma ihtimalimiz var. Ne gibi? Soruları yanlış yapmak gibi. Biyoloji ezber değil ama bilmemiz gereken, bir zahmet bilmemiz gereken bazı noktalar yok değil. Yani bunları bilelim. Çok bunlar ağır, akılda kalmayacak şeyler değil arkadaşlar. üç beş tane ismi ezberleyemeyeceksek artık, aklımıza tutamayacaksak, değil mi? Peki adenin ve timin karşılaştırılıyor bakın. Ben böyle şematize ettim aklınıza daha iyi kalsın diye. Adenin ve timin arasında ikili bağ var bakın arkadaşlar. Sitozin ve guanin arasında üç bağ var. Bunlar karşılıklı bir araya geldiklerinde. Bunlar hidrojen bağları tabi biliyorsunuz. Bir D N A molekülünde toplam adenin sayısı timin sayısına, toplam sitozin sayısı guanin sayısına eşit olduğundan toplam pirimidin sayısı pürin sayısına eşit oluyor arkadaşlar. Bir D N A molekülünde nükleotit sayısı eşittir deoksiriboz sayısı, o da eşittir fosfat grubu sayısı. Neden? Arkadaşlar her nükleotit için bir tane deoksiriboz kullanmak zorundayım ben zaten. Bir tane deoksiriboz içinde olacak ve bir tane de fosforik asit, fosfat grubu olacak. Dolayısıyla kaç tane nükleotit varsa tabii ki o kadar deoksiriboz ve o kadar fosfat grubu olacak. Mantık olarak bu böyledir. Toplam nükleotit sayısı da pürinlerle pirimidinlerin toplamına eşit arkadaşlar. D N A'nın yarı konumlu eşlenmesi ne demek? D N A'nın yarı konumlu eşlenmesi demek D N A iki zincirden oluşuyor arkadaşlar. Bu zincirler eşlenme esnasında çözülüyor. Her zincir karşısına yeni bir zincir oluşturulacak şekilde kendini eşlemesine deniyor. Meşhur N on dört N on beş deneyi var. Bunu size soruların üzerinde anlatacağım arkadaşlar. Orada daha iyi kavrayacaksınız. Burada sadece üzerinde küçük bir bilginiz olsun diye burada geçiyorum üzerinden. Ama uygulamada göreceksiniz detaylı olarak ve aklınıza daha iyi kalacak. Soru çözmeden bunu iyi kavramak zor, oldukça zor. R N A'ya gelelim arkadaşlar. R N A'mız bizim ribonükleik asit. Protein sentezinde çok önemli bir görevi var. R N A'nın üç çeşidi var. Bakın D N A'nın çeşidi yoktu. D N A D N A'ydı. Ama R N A'nın üç çeşidi var. Mesajcı R N A, ribozomal R N A ve taşıyıcı R N A olmak üzere. Arkadaşlar urasil ribonükleik asidin yapısında bulunan ayırt edici bir baz timin asla bulunmuyor. Az önce anlattım size zaten. Kendini eşleme özelliği yok ve ayrıca tek zincirli ribonükleik asit, çift zincirli olma özelliği de yok.
Elçi R N A arkadaşlar mesajcı R N A olarak da adlandırılıyor. Transkripsiyon sonucunda oluşan bir molekül. Transkripsiyon nedir? Protein sentezinde detaylı bir şekilde göreceğiz. Transkripsiyon arkadaşlar yazılma demek. Yani D N A'nın anlamlı ipliğinden, ilgili genin ilgili kısmından bir elçi R N A sentezleniyor ve bu elçi R N A ribozoma gidiyor. Ribozom bunu okuyor. Ona göre protein sentezi yapılıyor. İlgili amino asitler taşıyıcı R N A tarafından taşınıyor ve protein sentezi yapılıyor D N A'nın anlamlı ipliğinden. T R N A arkadaşlar taşıyıcı R N A. Taşıyıcı R N A, amele R N A da diyebiliriz. İşçi R N A da diyebiliriz. Amino asitleri ribozoma taşıyan yapı arkadaşlar. Her amino asit için bir T R N A eşleşiyor. T R N A'lar protein sentezinde amino asitleri alıp ribozoma getirmekle vazifeliler. Ribozomal R N A arkadaşlar ribozomun yapısında bulunan protein sentezi esnasında görev yapan yapı. Bu kadarını bilmeniz yeterli. Ribozomal R N A çok önemli bir e, R N A modeli değil. Bizim için çok fazla lazım olmayacak. Sorularda çok fazla da karşınıza çıkmayacak. Sadece böyle bir çeşit olduğunu bilin. Sizin için en önemli olan arkadaşlar elçi R N A, sonrasında taşıyıcı R N A, ribozomal R N A'nın çok fazla bir önemi yok. Dikkat etmeniz gereken şeyler neler arkadaşlar? Bitirirken hemen onlara dikkat çekelim. D N A iki zincirli arkadaşlar, R N A tek zincirli. D N A'nın kendine eşleme özelliği var. R N A D N A tarafından sentezleniyor bakın. D N A olmazsa R N A olmaz zaten. Birinde şeker olarak deoksiriboz var D N A'da, R N A'da riboz var. Arkadaşlar D N A'nın sarmal yapısı var. R N A'da böyle bir yapı söz konusu değil. D N A'da urasil bulunmaz arkadaşlar. R N A'da da timin bulunmaz. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar dersimizi dinlediğiniz için. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.